Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Evet, muhteşem cumartesi tahminleriyle bir aradayız. 4 tane maçı analiz edeceğiz arkadaşlar. Lütfen dikkatlice dinleyip size kazandıracak tahminleri not almanızı tavsiye ederiz. Öncelikle şu öneriyi yapalım. Bu maçları arkadaşlar canlıdan oran takip etmenizi, alt baremleri takip ederek en güzel kazancı o şekilde kazanabileceğinizi tavsiye ediyoruz. Daha sonra kombin olarak da isterseniz size de mantıklı geliyorsa değerlendirebilirsiniz. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Evet, yine hafta sonu bülteni. Yine güzel karşılaşmalar çıkardık arkadaşlar. Keşko'nun dediği gibi 4 karşılaşma var. Yani maçlar güzel. Ben açıkçası yine videonun full çekeceğini düşünüyorum. Şimdiden bol şanslar dilerim.
Evet arkadaşlar, çok güzel maçlar var ve bir maçta da skor yarışması yapacağız. Evet, bir tane bu maçı Celtic Rangers maçını sizlere soracağız. Bu maç nasıl biter diye doğru bilen arkadaşlarımızı Telegram özel grubumuza ağırlayacağız. Eğer hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize davet yollayabilirler. Evet, herkesi grubumuza bekliyoruz. 4 maçın ilki dediğimiz gibi İskoçya'da İskoç Kupası, gerçekten iki tane büyük ekibi İskoçya'nın çok zorlu maç olacak. Çok güzel maç izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Bu maçta sen öne çıkardığın tahminler nedir Gambler?
Evet, öncelikle ligde Celtic zaten şampiyon oldu. Birinci konumdalar. Rangers da ligde ikinci konumda bulundular. Bir ara ligde aralarında puan farkı fazla bir şey yoktu arkadaşlar. Yani bayağı çekişmeli gidiyordu. Rangers sonradan birkaç maç beraberlik yakaladı. Bir mağlubiyet daha aldı. Celtic puan farkını biraz açtı ve şampiyon oldu. Şu anda da İskoçya Kupası final maçını oynayacaklar. İki takım da açıkçası ofansif gücü çok yüksek olan takımlar. Nitekim de iki hafta önce aralarında lig maçı yaptılar Celtic'in evinde. Maç 2-1 gibi bir skorla bitti. Celtic kazandı. Ha, bu maçın da ben açıkçası yine keyifli, güzel geçeceğini düşünüyorum. İki takımın da gol yönünden sıkıntı yaşamıyorlar arkadaşlar. Yani karşı golün rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Kombine tercihimiz arkadaşlar. İki takıma da güvendiğimiz için KG var seçeneğidir bu maçta.
Evet, her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. KG var tercihine gittik arkadaşlar. Evet, bir diğer maçımız Barcelona Olimpik Lyon ama bu sefer kadınlar maçı arkadaşlar. Bu da final karşılaşması. O yüzden listemize aldık. Güzel bir maç olacağını tahmin ediyoruz. Gambler Telegram grubumuzda kadınlar mücadelelerini de bahisler paylaşıyor. Bugün de YouTube'daki tercihlerimizi aldık. Senin öne çıkardığın tercih nedir Gambler?
Evet, bu da kadınlar Avrupa Kupası final maçı arkadaşlar. Barcelona kadınlar, Lyon kadınlar. Ligde keza zaten Keşke Oyun az önce söyledi. Ben Telegram'da bayağı bir kadınlar maçlarını takip ediyorum. Özellikle Barcelona ve Lyon'u. Yani liginde her iki takım da maçlar gayet güzel geçiyor. Yani farklı skorlarla kazanmayı biliyorlar. Şimdi de final maçı. Açıkçası yine ben aynı şekilde güzel geçeceğini düşünüyorum. Bol bol gol beklediğim bir final olacak arkadaşlar. Kadınlara güveniyoruz. Yani gollü geçmesini beklediğimiz bir karşılaşma. Ben şöyle bir tercihe yöneleceğim. Yani iki takımın da ben rahat gol bulacağını düşünüyorum. Gol yönünden herhangi bir sıkıntı çekmiyorlar. O sebepten ötürü ben maç geneli 2.5 üst seçeneğine yöneleceğim arkadaşlar. Güzel de bir oranı var açıkçası. Kadınlar rahat 3.5 üst seçeneği bile getirebilecek bir maç. Çünkü her iki takım da rahat maçlarda 2-3 gol bulabiliyorlar. Her ne kadar final maçı da olsa keyifli geçecektir. Maç geneli 2.5 üstü bu maçta bizim için kombine tercihimiz arkadaşlar.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. 2.5 üst tercihine gittik arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. Bir diğer mücadelemiz Fredrikstad Tromsø mücadelesi. Bu maçta öne çıkardığın tercihler nedir Gambler?
Evet, Fredrikstad yani ligde şu an için 3. sırada gayet de güzel. Lige başladılar. Son 5 maçını da kazanmayı bildiler. Yani maçları farklı skorlarla bitiyor. Lige güzel, güzel başlayan bir ev sahibi var arkadaşlar. Maçlarında en az 3-4 gol rahat bulabiliyor. Özellikle iç saha performansı bayağı bir güzel. Tromsø'ya da bakacağımız zaman Tromsø lige kötü başlayan takımlar arasında arkadaşlar. Yani 8 maçın sadece ikisini kazandılar. 6 mağlubiyet aldılar. Ama genel anlamda ortalama en az bir gol bulabilen takım. Tabii ki de bu maçta da ben bol bol gol çıkacağını düşündüğüm için, ev sahibi golleri ve deplasmanda en az bir gol atacağını düşündüğüm için maç geneli 2.5 üst seçeneğine yine yöneleceğim arkadaşlar. Kombine tercihimiz maç geneli 2.5 üst seçeneğidir bu maçta.
Evet, gollü geçmesini beklediğimiz bir maç daha. 2.5 üst tercihine gittik arkadaşlar. 1.64 oranıyla güzel de oranı var. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. Evet, son maçımız Lyon Paris Saint-Germain mücadelesi. Yine bir kupa maçı. Bu sene gerçekten ligde fark atmıştı Paris Saint-Germain. Bu maçın da favorisi ne düşünüyorsun Gambler?
Evet, kesinlikle yani ligde baktığımız zaman zaten arkadaşlar Paris Saint-Germain şampiyon oldu. Açık ara farkla. Yani maçlara da gayet güzel geçiyor. Son maçlara da bu arada bırakmadılar. Yani galip gelmeyi de bildiler. Hem Nice hem Metz'i deplasmanda yenmeyi bildiler. Ha, tabii ki de bu kupa final maçı. Ben Paris Saint-Germain'in tüm kadroyu sahaya sürüp açık ara farkla açıkçası kazanmasını bekliyorum. Normal şartlarda öyle olması lazım.
Ama lakin arkadaşlar Lyon da son maçında gayet güzel performans sergiledi ve Avrupa'da mücadele edecek. Lyon'un da maçları baya güzel geçiyor. Yani gol atıp gol yemeyi seven takım en az 2.5 üst seçeneği rahat bir şekilde geliyor. Yani yine güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum açıkçası. Bu maçta da arkadaşlar ben bol gollü geçeceğini düşündüğüm için yine 2.5 üst seçeneğine yöneleceğim. Kupa finalinde arkadaşlar 2.5 üst seçeneği rahat şekilde gelir diye düşünüyorum. Kombine tercihimiz 2.5 üst seçeneğidir bu maçta.
Evet, gollü maç bekliyoruz arkadaşlar. 2.5 üst tercihine gittik. Evet, teşekkürler Gambler. Emeklerine sağlık. 4 tane maçı yorumladık eline boyuna.
Ben teşekkür ederim. Evet, dediğin gibi yani 4 tane maçı yorumladık açıkçası. Cumartesi bülteninde en güzel olan maçları seçmeye çalıştık. Tabii aralarından bir kadınlar maçını önerdik. O maç da bence çok güzel geçecek. Yani bol şanslar dileyim şimdiden. Umarım hepsi kazanır. Görüşürüz arkadaşlar başka videoda.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, unutmadan skor tahminimizi tekrardan hatırlatalım. Celtic Rangers mücadelesine doğru bilen arkadaşımız Telegram özel grubumuzda ağırlayacağız. Hepinizi bekliyor olacağım. Telegram grup linkimizde sabitlenen yorumdaki link de mevcut. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize dikkat edin. Videomuza beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.